Şimdi sevgili arkadaşlar, hepinize Ankara'dan iyi akşamlar diliyorum. İsmim Serkan Hoca. Evet, Gizem seni hatırladım. Zaten Gizem'i görünce dedim bu Gizem ben bir yerden tanıyorum. Gizem Sırçalı. Teşekkür ederim Gizem, iyiyim, sağ olasın. Gizem'i hatırladım. Şimdi sevgili arkadaşlar, hepinize Ankara'dan iyi akşamlar diliyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyfiniz nasıl? Akşam vakti saat 7'de bilgisayarın karşısına geçtiniz. Eğitim bilimlerinden devam ediyoruz. Teşekkür ederim, ben de iyiyim, sağ olun. Şimdi sevgili arkadaşlar, <clears throat> dersimizin ismi aslında 4 tane dersimiz var. Şöyle isterseniz biraz devam edeyim ben. Eğitim bilimlerinde 4 tane dersi inşallah uzun bir süre, yaklaşık 2 ay, 2,5 ay tam şey yapamadım ama zamanlı uzun bir süre beraberiz. Eğitim 8 dersin, KPSS sınavına çıkan 8 dersin 4 tanesini inşallah hep beraber işleyeceğiz. Bu derslerimizi şöyle isterseniz bir ortaya çıkartalım. Program geliştirme dersimiz var. Sınavda 4 ya da 5 soru geliyor. Anlatacağız. Öğretim ilke yöntemleri dersimiz var. Bu öğretim ilke yöntemlerinden toplam 21-22 tane soru geliyor. Yani ağırlık aslında ÖYT'de. Artı öğretim teknolojileri ve materyal geliştirme dersimiz var. Yani üniversite aldığımız ders. Buradan 4-5 soru geliyor. Ve en sonda sınıf yönetiminden toplam 4-5 soru. Yani topladığımız zaman aynı bu senede olduğu gibi 80 sorudan 35'ini ne yapacağız? Hep beraber bunları halledeceğiz. Yani hedefimiz 80'de 35 net çıkarır hedefine sizi ulaştırmak diyoruz. Sema bir şey sorabilir miyim demiş. Tabii sorabilirsin Sema. Sorabilirsin. Ben hem dinliyorum seni hem de şey yapayım, devam edeyim. Sema bir şey soracakmış. Tamam, Sema sorana kadar biz anlatalım ben. Şimdi arkadaşlar bu geçen sene 2018 KPSS sınavına giren arkadaşlarımız var mı aramızda? Gizem girmiştir herhalde, öyle düşünüyorum. Geçen sene sınava girip de sınav sorularını görüp de mesela kaç net yaptınız? Mesela puanlarınız nelerdi? Bana şöyle yazabilir misiniz? Hocam ben 80'de şu kadar çıkardım. 80'de bu kadar yaptım. Var mı öyle? Böyle hazır bulunuşluğumuzda bir ölçmek istiyorum aslında. Yani 80 sorudan kaç tane yapmışız acaba? Yazın, problem yok. Vallahi Gizem onu söyleyecektim. Şimdi tam ağzımdan aldın. Vallahi Gizem ne söylediysem çıkmadı mı? Bak doğru, yukarıda Allah var Gizem. Yukarıda Allah var. Yukarıda Allah var. Geçen sene ne söylediysem bak şunlar şunlar çıkar dediysem onların hepsi çıkmadı mı?
Vallahi çıktı. Yani soruları önümüze koyduk. Anlattıklarımızı koyduk. Aşağı yukarı hepsi çıktı. Hiç sürpriz soru yoktu Gizem. Yani diğer arkadaşlarımız için de hani tanık da var arkadaşlar. Geçen sene burada hangi soru çıkar, ne çıkar dediğimiz zaman hepsini aynısını sordular. Tabii bu arada Sema bir şey soracaktı. Hocam benim branşım okul öncesi alandan bizi özel öğretim yöntem teknikleri ve tekrardan bakmama gerek var mı demiş. Şimdi Sema, okul öncesinin özel öğretim yöntemleri var. Onu mesela ben şeyde anlatıyorum. Uzaktan eğitimde de anlatıyorum Sema. Yani Murat uzaktan eğitimde okul öncesinin özel öğretim yöntemi, alan eğitimi kısmı var ya Sema. Tamam, bunları anlatıyoruz. Bunlar var ama ona özgü konular da var Sema. İşte istasyonlar falan var, öğrenme merkezleri var. Sen bilirsin onları. Yani evet. Okul öncesi eğitimin alan eğitimi kısmında da tamam bunlardan bahsedeceğiz ama şeye özgü var Sema. Okul öncesinin özel öğretim yöntemleriyle ilgili şeyler, konular var. Onları da inşallah anlatacağım yani, merak etme. Onları da anlatacağım. Sıkıntı yok. Şimdi isterseniz şöyle şey yapalım. Geçen sene 67 net çıkarmış arkadaşlar. Peki ilk defa girecek olan arkadaşımız var mı? Ben hiç girmedim KPSS sınavına. İlk defa gireceğim diyen arkadaşımız var mı? Ben ilk defa, vallahi ben KPSS falan bilmem hocam. Üniversite yeni bitirdim ya da birkaç yıl öncesini bitirdim. Ben ilk defa gireceğim. Yani bu dünyayı tanımıyorum diyen arkadaşımız var mı? Seher diyor ilk defa gireceğim diyor. Başka arkadaşımız var mı? Ben geçen sene çalışmadan girdim diyor. Geçen sene çalışmadan girdiysen yani şey olur, sıkıntı olur Ayşegül. İlk olacak aslında diyor. Tamam. En son 2012'de girmiştim. 2012'de epey zaman geçti. Yani 5-6 yıl geçmiş Belemir. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar isterseniz yani bu eğitim bilimlerindeki bizim dersimiz için de diğer dersler için de acaba nasıl çalışmalıyız? Yani ilk defa giren arkadaşlar için de söylüyorum. Yani bu işin tabiri caizse sırrı nedir? Bir, hemen söyleyeyim. Vallahi çıkmış sınav sorularını çözmeden asla sınava girmeyin. Yani 2019'daki KPSS sınavına kesinlikle eğitim bilimleri ile ilgili 2001'den ta ki 2018 dahil, 2001-2018 dahil bütün çıkmış sınav sorularını kesinlikle çözün. Çünkü hep aynı sorular geliyor. Hep aynı sorular geliyor. Tamam mı? Onun için bu işin sırrı, ya tamam deneme sınavları çözeceğiz ama çıkmış sınav, mesela son 3 yılın soruları eğitim bilimlerine çok benzer arkadaşlar. Son 3 yılın soruları aşağı yukarı mesela bilişsel çıraklığı yine sormuş. Mesela beyin fırtınasını yine sormuş. Mesela sınıf yönetim modelini yine sormuş. Yapılandırmacı çok benzer sorular. Mesela programlı öğretim yöntemi var, anlatacağız inşallah. 2017'de 2 soru vardı. 2018'de 2 tane soru geldi. Yani aynı konudan soru geldi.
Evet. Onun için bir çıkmış sınav sorularını çözelim. İkincisi, her şeye çalışmayın arkadaşlar. Yani her kitabı, her şeye, mesela her şeyi bileceğim, mükemmel olacağım, işte açık nokta kalmasın demeyin. Böyle bir psikolojinizi atın. Yani öyle bir psikolojiye sahipsiniz, onu atın. Böyle derin düşünmek yok, saf olacağız tabiri caizse. Yani sınavda ben zaten özellikle anlatırken diyeceğim ki burası çıkar. Burası çıkar arkadaşlar. Buna ağırlık verelim. Yıldızımızı koyacağız. Onunla ilgili çıkmış sınav sorularını çözeceğiz. Onun için sadece işaret ettiğimiz, yani sadece uzaktan eğitimde işaret edebilirsiniz söyleyeyim. Yani içerik anlamıyla ekstra bir şeye bakmanıza gerek yok. Hani sorular bağlamında bakabilirsiniz. Başka yayınlara veya başka soru çözebilirsiniz ama içerik anlamında bu 4 ders için söylüyorum. Yani ona kefilim. Bu 4 ders bağlamında buradaki anlatılan içerikler ve konular dışında hiçbir şeye bakmanıza, ekstra çalışmanıza gerek yok. O garantiyi verebilirim. Tamam. 2. Üçüncüsü, çok çıkan yerlere çalışın demiştik. Mesela benzer sorular. Mesela örtük program, ekstra programlar anlatacağız. Mesela çoklu zeka kuramı popülerdir. Mesela istasyon, mesela açıklık ilkesi. Açıklık ilkesi 2017'de 2 soru geldi. Bu sene de 2018'de 2 soru geldi. Yani bizim için artık bunlar şeydir, kesin şeyler. Mesela yaşantı konisini yine sordu. Tam öğrenme geldi. Beyin fırtınası. Mesela sınıf yönetim modelleri yine geldi. Yine karşımıza sordular. Bir de her yöntemin kendine özgü anahtar kelimeleri var. Her yöntemin kendine özgü anahtar kelimeleri var. Mesela bir tanesini söyleyelim bakalım. Mesela sınav sorusunda diyor ki, böyle gelmiş gelmiş soru gelmiş gelmiş. Demiş ki empatik bakış, empatik davranış ya da empatik mesela düşünme becerisi kazandırır demiş. Mesela bir yöntem teknikten. Bunu görünce hemen direkt aşağı bakacağız. Aşağı bakacağız. Tabii Gizem bu konuda şey olduğu için geçen sene daha şeyli olduğu için mesela bunu görünce otomatikmen ya dramadır. O yoksa altı şapkalı düşünme tekniğidir. Anlatacağız. Hadi o da yoksa şeydir, konuşma halkasıdır. Tamam mı? Onun için böyle bizim için şey var. Anahtar kelimeler var. Bu anahtar kelimelerle ne yapacağız? Sorularımızı çözeceğiz. Bir de bütün konular bittikten sonra ya da konuları anlatırken de hani deneme sınavlarınızı çözmekte de fayda var diyoruz. Şimdi bu anlattığım yere kadar, yani bu şuraya kadar bana sormak istediğiniz soru var mı arkadaşlar? Yani hocam ben şu konuyu merak ediyorum. Bu konuda bilgilendirme yapar mısınız tarzında benim cevaplayabileceğim sorular var mı? Sizin aklınıza takılan sorular ya da varsa onları cevaplayayım dersimize başlamadan önce. Arkadaşlar yazıyorlar. Şimdi bekliyorum ben de. Sorularımız yoksa da şey yapabiliriz.
Şimdi Sema şöyle pratik biliyor musun? Pratik yani kitabı da biz yazdığımız için kitabı önüne aç. Tamam mı? Kitabı önüne aç. Anlatacağın konu zaten burada var biliyor musun? Mesela bu notlarda olmayıp da hani burada olmayıp da hani burada dikkatini çekip de anlattığımız kitapta varsa yanına not alabilirsin. Yani sıfır baştan not alma. Not alma. Kitapta zaten her şey var. Önüne koy. Kitabın yanına, çevresine ya da küçük kağıtlar şeklinde yazabilirsin. Tamam mı? O şekilde bence çalış. Yani kitap yeterli. Hani bazen burada belki hızlı geçebiliriz. Hızlı geçebiliriz mesela olabilir. Sen kitapta zaten o metin var. Aynısı var. Yani ekstra bir daha şey yapma, yazma. Yazacaksan da kitabın üzerine bence minik minik not alırsan daha sonra bunun üzerinden çalışırsın. Slaytlar çıkarttım diyor. Slaytlar yeterli olur. Slaytlar da bu konuda yeterli. Sadece slaytlarla bu işi halledebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Ama ekstra bir bilgi çıkmış sınav sorularını, ekstra soruları çözüm dersen kitaptan o arkasındaki soruları konu bağlamında çözebiliriz. Başka sorusu olan arkadaşımız var mı? Bana sormak istediğiniz. Seher ne diyor? Seher ne? Seher göremedim. Seher ne söylüyor? Hocam bir konu bitirdikçe elimizdeki tüm testleri çözelim mi konuyla ilgili yoksa birkaçını bırakalım mı? Tüm testleri çözelim mi konuyla ilgili yoksa birkaçını bırakalım mı? Yo, mesela zamanın varsa Seher. Mesela bugün öğretim ilkeleri konusunu işledik ya, bitirdik. Şimdi anlatacağım. Öğretim ilkelerini bitirdik ya. Öğretim ilkeleriyle ilgili hafta içinde, tamam mı? Yani işte çarşamba, perşembe, cuma vaktin varsa bütün soruları çöz. Yani şey gibi sarmal yapıda ders çalış. Yani hem aşamalı hem tekrar. Yani bir konuyu öğrendikten sonra üzerine mesela ekstra sorular çöz. Yani konu anlattıktan hemen sonra o hafta vaktin varsa ne bileyim 30 tane 40 tane soru çöz. Zaten ileride deneme sınavları olacağı için tekrar geri dönmek zorunda kalacaksın. Yine konuları tekrar edeceksin. Vakit varsa ben sıcağı sıcağına pekiştirirsen ileride çok, çok farklı dersler de gelecek. Bir tek bu ders yok ki. Ölçme gel, rehberlik gelecek, alan eğitimi falan gelecek. Yani bunları öğrenmiş oluruz yani çok fazla sıkıştırmadan. Şimdi isterseniz yavaş yavaş başlayalım. O zaman ben başlıyorum yavaş yavaş. Şimdi ilk dersimizle başlayacağız. İlk dersimizin ismi ÖYT. Hani yeni bir 22 soru var ya, üniversitedeki öğretim ilke yöntemleri dersiyle başlayacağız. Bu dersten toplam 21-22 tane soru gelecek. Hepsini yapacağız. Hepsini yapacağız. Şimdi ilk konumuz da öğretim ilkeleri konusu. Yaklaşık bir 13-14 tane ilkemiz var. Bunları tek tek işleyeceğiz. Hemen söyleyeyim. Kesinlikle her sene öğretim ilkeleri ile ilgili en az 2 soru gelir.
Bu sene burada anlattığımız konulardan toplam 3 soru geldi arkadaşlar. 2018'de buradaki anlattığımız konularla ilgili bilgimiz KPSS sınavında o 35 soru var ya, bizim alanda çıkan 35 sorudan 3 tanesi ne yaptı? Yaptırdı. Ve özellikle şunu çok vurgulayayım. Şu açıklık ilkesi var ya. Yani KPSS sınavında açıklık ilkesinin sorulmadığı yıl yok. Geçen sene 2 tane sınav sorumuz geldi. Tamam mı? Onu işleyeceğiz zaten. Onun için ve aynı zamanda açıklık ilkesi, bu Edgar Dale var, yaşantı konusu var, anlatacağız. Öğretim teknolojileri bizim materyal geliştirme dersimiz var. O dersin de ana konularından bir tanesi onun içerisinde de soruluyor. Yani bir tanesini burada soruyor. Bazen iki soruyu da bu bağlamda soruyor ama buradaki bilgilerimiz bu soruyu çözmek için yeter. Onun için buna dikkat edelim. Bir taşla iki kuş vuracağız. Şimdi ilk önce birinci ilkemizden başlayalım. Şöyle bütünü gördük zaten. Hani öğrenci seviyesine uygunluk, çocuğa görelilik, öğrenciye görelilik, aktüalite, somuttan soyuta, bilimsellik, sosyallik, yakından uzağa, bunların hepsini ne yapacağız? İşleyeceğiz. Şimdi birinci ilkemizden başlayalım. Biz buna şey diyoruz. Öğrenci seviyesine uygunluk, çocuğa görelik, bazen testlerde şey diyor. Öğrenciye görelik diyor. Aynısı. Bu üçü de aynı şey. Öğrenciye görelik diyor. Şimdi öğrenciye görelik ilkesi demek şu demektir. Öğretmen ders anlatırken, dersi planlarken, yani öğretim sürecini planlarken, dersini işlerken, yöntem teknikleri uygularken, sınıfı yönetirken şuna dikkat edecek. Öğrencilerin ilgileri, ihtiyaçları, beklentileri ve hazır bulunuşuna dikkat ederek dersini işliyorsa, öğretim sürecini gerçekleştiriyorsa biz ilk önce diyoruz ki bu öğretmen bu ilkeye dikkat ederek ders işlemiştir. Bu tarz sorularda şuraya dikkat edeceğiz. Hani öğrencinin ilgi, ihtiyaç ve beklentileri kelimesi, öğrencinin hazır bulunuşluk düzeyine dikkat etmesi bir öğretmenin. Mesela öğrencinin gelişim özellikleri, psikososyal gelişim düzeyine dikkat ederek dersi işlemesi. Mesela buradaki önemli anahtar kelimelerden bir tanesi bireysel farklılıklardır. Yani bir öğretmen sınıfta 30 tane öğrenci varsa 30'unun da birbirinden farklı olduğunu kabul ederek dersini işlerse, hani deriz ya, nabza göre şerbet verir. Yani sınıfın özelliğine göre, sınıftaki öğrencilerin özelliklerine göre dersini şekillendirir. Uygun yöntem, teknik seçer. Bazen eğlenceli fıkralar anlatır. Bazen mesela daha disiplinli davranır. İşte biz diyoruz ki bunlara dikkat ediyorsa, bireysel farklılıklar olduğunu kabul ediyorsa, öğrencinin hazır bulunuşluk düzeyini dikkat alıyorsa otomatikman bu ilkeye uymuştur diyoruz. Ve şunu hiç unutmayalım. Öğrenci merkezli eğitim, ÖME diye kısalttım.
ÖME diye kısalttım. Öğrenci merkezli eğitim anlayışını benimseyen bir öğretmenin öncelikle bu ilkeye uyması lazım. Tekrar söyleyeyim. Öğrenci merkezli eğitim anlayışını benimseyen, bu ilkeyi uyguladığı, bu yaklaşımı benimsediğini söyleyen bir öğretmenin ilk önce ve öncelikle bu ilkeye ne yapması lazım? Öğrenci görelilik ilkesine uyması gerekir diyoruz. Mesela okul öncesi eğitimde bir öğretmen mesela anlatım yöntemi yerine daha çok eğitsel oyun etkinliklerine yer veriyor. Bu şu demektir. O yaş grubunun, o sınıfın özelliği daha çok bu yöntemi gerektiriyor. Yani bu yöntemle daha kolay ders anlatılıyor, anlamlı kalıcı öğrenme oluyor. Dolayısıyla öğrenciye göre ilkesini bu öğretmenimiz hayata geçiriyor deriz.